Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda 1790'dan günümüze yazı gereçleri ve sanatsal malzeme alanında geniş ürün yelpazesine sahip bir Çek markası olan Koh-I-Noor markasının 5.6 mekanik kurşun kalemini tanıtacağım. Kalemimiz şeffaf olarak ambalajlanmış bir kutuda geliyor. Şöyle kutumuzu açalım. Evet. Ve içinde ahşap standı ile birlikte şöyle masada stand olarak kullanabileceğiniz tarzda güzel, şık. Evet. Şurada lazer kazımayla yapılmış Koh-I-Noor yazısı, logosu mevcut. Evet. Evet, şöyle kalemimize genel olarak baktığımızda alışılagelmişin dışında bir tasarım olmuş. Şöyle kalem iki uca doğru daha böyle konik bir şekilde geliyor. Hem üst gövdeye doğru hem de kavrama bölümüne doğru. Gövde biraz daha böyle şişirilmiş, bombe olarak bırakılmış ve burada yaylı mekanizması üst bölümde ve tepe başlığı düğmesi. Ve tam bu şişirilmiş bölümde de Koh-I-Noor yazısı lazer kazım olarak işlenmiş ve malzeme olarak da alüminyum olduğu için lazer kazımada bu yazı böyle beyaza griye çalar bir şekilde çıkmış. Kalemin genel uzunluğu 120 milim uzunluğunda ve 32 gram bir ağırlığa sahip. Alüminyum ve iç mekanizmada çelik olduğu için 32 gram ağırlığıyla da elde oldukça rahat, yani hiç rahatsız edecek bir şey yok. Buradaki kavrama bölümü üst konik bölüme göre daha uzun tutulmuş ki hani istediğiniz açıda, mesela şöyle istediğiniz açıda daha rahat tutabiliyorsunuz. Evet, şöyle basma, yani tepe başlığından bastığımızda yay ile birlikte buradaki ayaklar açılıyor. Altı eşit genişlikte ayaklar kullanılmış. 5.6 ucu tutan, 5.5, 5.6'lık ucu kullanabiliyorsunuz. Bak, şöyle çıkalım. Şöyle gösterebilirsem ucu çıkartıp bu ayakların içinde de şöyle ince diş izleri var. Vida dişi gibi ve ucu daha iyi kavraması ve kaymaması açısından yapılmış. Şöyle ucumuzu takalım tekrardan. Ucumuzun ayarlamasını zaten hani şöyle tutup kendi uzunluğumuzu kendimiz ayarlıyoruz.
Şöyle kağıdımızı alıp yazı denemelerimizi yapalım. Evet, şöyle 5.6 günlük dediğim gibi eskiz çalışmalarınızda, mimari çalışmalarınızda şöyle ucu sivri değilken, yani ucu sivriyken normal yazı kalınlığı da oldukça ideal. Yani normal yazı da yazabilirsiniz. Şöyle farklı teknik çizimlerde şuraya bir şişe yapalım. Mürekkep şişesi gibi. Evet. Şöyle bir kalem görseli yapmış gibi olalım. Mesela bu tarzda çalışmalar yapabilirsiniz. Evet. Günlük mimari eskiz çizimlerinizde rahatlıkla, hatta kara kalem çalışmalarında dahi oldukça yumuşak bir uca sahip. Bu uçları B, 5B, HB gibi temin edip o koyulu açıkta şeyleri rahatlıkla onu bile kullanabilirsiniz yani. Oldukça başarılı. Burada kalemin kurşun ucumuz daha sivriltmek için köreldiğinde diyelim ya da eridiğinde diyelim. Şuradaki tepe başlığı vidalı, bu açılıyor. Bunun içerisinde kalem tıraş yerleştirilmiş, bıçak ayaklar yerleştirilmiş. 4 tane, şöyle tabii pek gözükmeyecek gibi ama yine de evet. Şöyle bunu da açmak için kalemin ucunu biraz uzatacağız. Evet. Daha sonra şöyle sivriltiyor gibi yapalım. Açıyor gibi. Evet. Evet, şöyle kurşun tozlarımızı da nasıl açtığını göstermek için döktük. Evet. Kalemimizin ucunu da bu şekilde açıp çizim işlerimize, yazı işlerimize devam ediyoruz. Evet sevgili kalem severler, yazı, eskiz ve mimari çizimlerinizde eşlik edecek farklı tasarım ile Koh-i-Noor 5.6 mekanik kurşun kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.